Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım şeyleri deniyoruz. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Bu Neli ve Ne. Böyle küçük küçük toplar. Bu arada bunun bir sürü çeşidini aldım. Bu bademli olanı, içi de beyaz çikolatalı. Raffaello'ya benzettim ben. O yüzden her çeşidini aldım. Tadını da çok merak ettim. Bu bademli beyaz çikolatalı demiştim değil mi? Dedim. Dur tadına bakacağız. Hmm. Hepsini yutmuş bulundum. İçinde bütün badem vardı. Gösteremedim. Tadı çok güzel. Tadı çok güzel. Reklam değil. Kendi paramla aldım. Güzel. Hemen yine geçiyorum. Yine aynı markanın portakallı olanıyla devam edeceğim. İçinde bütün portakal mı var? Portakal aromalı mı bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Ben dur açtım yine. Dur. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Bademli kadar değil ama çok güzel. İyi ki almışım. Hemen diğerine geçiyorum. Yine aynı markanın çilekli olanıyla devam ediyorum. Birkaç marka daha var bu arada elimde. Bunu da tamamlayamayacağım. Yarısını yiyeceğim. beş kilo vermişim ya. Devam ediyorum diye. İçi de pembe olur diye bekledim, çıkmadı. Tadı güzel. Tadı güzel. Ama hala favorim bademli. Hemen diğerine geçiyorum. Bu da başka bir markanın yine bademli olanı, beyaz çikolatalısı. Konak falan yazıyor. Türk malı mı, yabancılar mı ben anlayamadım. Şöyle hop yazıyor. Umut diyor. Yok hop diyormuş direkt. Neyse. Ne diyorsa diyor. Tadına bakacağım. Hmm. Bunu gösterebildim. Bu da çok güzel. Ama ilk denediğim markanın çikolatası daha güzeldi. Ama bu da çok güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bu siyahi toplarla devam ediyorum. Yine ilk denediğim marka ama fındıklısı, çikolatası da çikolatalı. Kreması da çikolatalı. Buna bakacağız. Bence beyaz çikolatası çok daha iyiydi. Hmm. Bunu çok beğenmedim. Acı biraz bu. Hmm, hemen diğerine geçiyorum. Aynı topların Hop markasının Antep fıstıklı ve kadayıflı olanı. Yani Dubai'li olanı.
Şöyle açıp bakacağım, merak ettim. Hmm, içinde bütün Antep bekledim, çıkmadı fındık gibi. Ama güzel. Başarılı. Başarılı. Ama hala aklım ilk denediğimde ona çok yükseldim, çok beğendim. Bu son yediğimin kreması da Natimax'ın kremasına benziyor. Antep fıstıklısına ama benziyor yani. Aynısı değil ki, ben onu çok severim bu arada. Neyse, benim deneyeceğim şeyler bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.